Bütün bu denizlerin belki de en sevdiğim noktalarından bir tanesine geldik. Panormitis Kilisesi, Manastırı. Burası Panor koyu. Göl gibi çok tuzludur suyu. Rüzgar girmez, kımıldamaz, dalga girmez. Boğazdan geçersiniz. Gemiler ortasından anca girerler. Efendim ve buraya demirlerler. Panormitis'te bir kahraman var. Arkangel Mihailis. Yani Melek Mihailis. Melek Mihailis benim cüzdanımda da taşırım kartını. Denizcileri koruyan melektir. Dilek dilerseniz o dileği yerine de getirir. Kendine bir hediye getirirsiniz. Hediye ne olabilir? Ya zeytinyağı yahut da süpürge. Ben sana süpürge getireyim diyenleri getirmezse eğer, bakın hikayeye bak. Buradan geri giderken geminin motoru çalışmayabilir. Hatta şöyle olurmuş bir rivayete göre, geminin motoru çalışmazsa burada giderken hoparlörden Archangel Mihalis'e dilekte bulunup da yerine getirmeyenler varsa lütfen gemiden insin derlermiş. Gemiden inince birileri, her kimse onlar, motor, motor çalışırmış gibi hikayeler var. İçeride de çok güzel gümüşten yapılmış birkaç heykeli, tasviri, resmi var Angel Michalis'in. Tabii bir rivayete göre burası eski bir tapınağın üzerine yapılmış bir e, kilise ama bunun için bir kanıt yok. Sonra bin sekiz yüzlerde bu saat kulesi yapılmış. Böyle biraz tuhaf bir tarzda, ne barok ne bir şey, enteresan ve Doğu Akdeniz'in belki en yüksek kulesi olarak geçiyor. Burada da misafir evleri var. sekiz Kasım'da buraya gelirseniz burası ana baba günü, mahşeri kalabalık var. Yürüyemiyorsunuz bile. Bütün insan dolu çünkü sekiz Kasım Angel Michalis'in günü. O gün bütün dünyanın her tarafından Simi Adalılar, eskiden Avustralya'dan, Yeni Zelanda'dan, Amerika'nın her tarafından göçmüşler aileleri yüz sene, iki yüz sene evvel geri çocukları buraya sekiz Kasım'da geliyorlar. Lütfen buralardaysanız muhakkak uğrayın sekiz Kasım'da, burası çok hoş oluyor ve burada ilk beş yüz kişi gelenler bu evlerde ücretsiz konaklayabiliyorlar. Burası bir ara, burayı yapanlar İtalyanlar bin dokuz yüzlerin başında bu binaları ve bir ara düşkünler yurdu, huzur evi olmuş bu buralar. Sonra şimdi galiba değil artık. Şimdi misafirhaneler. Gelin beraber Mihalis'i ziyaret edelim, bir dilekte bulunalım, zeytinyağımızı getirip verelim. Bir dilek. Takip edin beni. İşte anlattığım Melek Mihalis bu adam. Gümüşte yapılmış Melek Mihalis, bütün gemicileri koruyan, denizcileri koruyan, fırtınalara karşı, dere kırılmalarına karşı bizleri koruyan melek. Büyük olan tasviri şuradadır. Gelin takip edin beni. Melek Mihalis.
Dilek söylenmez ama söylemeden duramıyorum. Barış içinde, refah içerisinde insanların mutlu olduğu, güvende olduğu bir Türkiye Cumhuriyeti için. Bir tane daha yakacağım. Bu da eğitimli, kültür düzeyi yüksek Türkiye vatandaşları için. Melek Mihalis, çalış bakalım.